İşte burası Şamalı köyü. Ninemin malikanesi. Bu gördüğünüz ev ninemin malikanesi.
Hayvan da çek, hayvanı şurayı da çek.
Evet. Şu ileride gördüğünüz hayvan. Sivri kayayı görüyorsunuz şu anda. Evet. Bir atmaca süzülüyor. Evet. Burası Şamalı köyü. İşte gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Doğayla iç içe yaşıyoruz burada. Ninemgil doğayla iç içe yaşıyorlar. İşte gördüğünüz gibi abim, yengem, ninem oturuyor aşağıda. Çek, çek. Evet. Şurayı da çek. Oradan dayım çıktı. Dayım çıktı, motoru geldi. Dayım motoru getirdi. İnanılmaz. Dayım motoru getirdi. İşte halam ve kardeşim. İşte bu halam.
Anam anam.
Ne oluyor? Geliyorum.
Ağaç.
Bu kadar.